Müzik dünyasını yasa boğan haber Muğla'dan geldi ne yazık ki. Birçok ünlü ismin albümünde imzası olan gitarist Hakan Yelbiz eşiyle tatile gidiyordu. Direksiyon hakimiyetini kaybetti ve şarampole yuvarlandı araç. Eşi hastaneye kaldırıldı ama 47 yaşındaki müzisyen olay yerinde hayatını kaybetti.
Düştük yollara, yollara, yollara.
Sadece dakikalar önceydi, eşiyle bu paylaşımı yapmıştı. Dakikalar sonra gerçekleşen feci kazada müzisyen Hakan Yelbiz hayatını kaybetti. Kaza Muğla-Milas yolu üzerinde meydana geldi. Birçok ünlü ismin albümünde imzası olan Hakan Yelbiz eşiyle tatile gidiyordu.
Yine açtık dağları, dağları, dağları.
Paylaştıkları bu yol hikayesinin hemen sonrasında Yelbiz direksiyon hakimiyetini kaybetti. Kontrolden çıkan otomobil şarampole yuvarlandı. Metrelerce savrulan araç ağaca çarparak durdu. Kazada 47 yaşındaki müzisyen Hakan Yelbiz olay yerinde hayatını kaybetti. Ağır yaralanan eşi ise hemen hastaneye kaldırıldı. Müzisyen Yelbiz'in ölümü birlikte sahne aldığı ünlü isimleri de yasa boğdu. Cenazesi toprağa verilmek üzere memleketi Mersin'e gönderildi.